Aç kuyruğunu. Aç kuyruğunu görelim.
Olacaktır akşam toplantılar ve çünkü bütün çalışanlar da izinli olduğu için herkes her yerde olacak.
Her şey sakin ama öğleden sonradan itibaren hayat hızlanacaktır, kalabalıklaşacaktır. Çünkü bayram herkese bayram. Yani Avrupa'ya gittiğinizde bayram olduğu için sıkıntı olmaz ama burada da bayram, gördüğünüz gibi bayram namazından dolayı bu ödeme olayında bayağı sıkıştı. Dolayısıyla gittiğimiz her yer kalabalık olacaktır. Belli bölgelerde havai fişekler olacaktır akşam, toplantılar ve çünkü bütün çalışanlar da izinli olduğu için herkes her yerde olacak. Ama aklınızda kalsın, güvenli bir şehirdir. Yani bir yerde bir telefonunuzu bıraktınız, döndüğünüzde bulabilirsiniz. Cüzdanınızı bıraktınız, döndüğünüzde bulabilirsiniz. Bulamıyorsanız da mutlaka birisi alıp bir yere koymuştur. Yani kaybolması imkansız. Yani etrafta polis yoktur ama her yerde kamera vardır. Yani herkes kontrol ediliyor. Yani alışveriş merkezine gittiğiniz zaman kontrol yoktur. Havaalanına yarın gideceğimiz yerde nispeten daha uygun, daha fazla seçenekli yer bulabilme olacak ve güzel işte çayınızı kahvenizi alırsınız ve temizdir, güvenlidir ve deniz kenarıdır, eski dokudur. Ardından da Miracle Garden dediğimiz bahçelere gidiyoruz. Bahçeler dediğim böyle bahçeler değil. Yani direkt şeyler. Özel 2013'te yapılmış olan saat şeklinde, yani bir yuvarlak bir daire şeklinde tasarlamış olan bir bahçedir. 250 milyondan fazla, 50 milyondan fazla çiçek, 250 milyondan fazla çeşitli bitki vardır. İçerisinde Şirinlerin köyü de vardır. A380'i çiçekle bezemişlerdir, kapamışlardır. Çok enteresan, değişik, orijinal bir yerdir. Bu yarın sabahki program. Öğleden sonra ise katılacak olanlarla çöle gidiyoruz.
Tavus kuşu gördüm yanda.
Safari. Safari için Land Cruiser'lar gelecek araçlara, otellere.
Şurada.
Sayıya göre 6 kişilik araçlardır. Onun zaten şeyini yapacağız. Dizaynını yapacağız. 6 kişilik araçlarla bir saatte çöle gidiyoruz. Çölde bir mola. Moladan sonra safari, tepede atlayıp zıplama, fotoğraf molası, ardından akşam yemek, dansöz gösterisi. Ödeyeceğiniz ücretlerin içerisinde bunların hepsi dahil. Yani yemek de dahil, kına da dahil, deveye binmek de dahil, surf de yapmak, zıplamak da. Bir tek işte buluşma noktasında ATV'ler vardır. Bir tek ATV'ler ekstra ücretlidir. Akşam yemeği de dahildir. Yarınki program bu. Ertesi gün ise Abu Dhabi, yani başkent turu vardır. Sabah otobüse gidiyoruz. Yaklaşık 1-1,5 saatlik bir yoldur. Dolaşıp şimdi mola vereceğimiz yer burada.
Balyoz demişti.
Sarayın şeylerde atlar var.
Yürüyor.
Hani?
Bak orada geçiyor.
Aa!
Sabahın körü körü. Şu atlar şey mi? Bu sarayı hatırladım ben Özlem'in.
Evet.
Ne kadar güzel bir bahçe.
Aç kuyruğunu. Aç kuyruğunu görelim.
İşte 20 dakika, yarım saat tepelerin üzerinde hoplama, zıplama, patinaj, sonra bir fotoğraf molası, ardından da Bedevi kampına geçiş. Bedevi kampına gittiğinizde kına yaktırabilirsiniz, nargile içebilirsiniz, sörf yapabilirsiniz, kum sörfü, deveye binebilirsiniz. Bunların hepsi ödeyeceğiniz ücretin içine dahil, artı akşam yemeği de olacaktır. Hem et yapıyorlar hem de şey vardır, açık büfe yemek vardır. Işık gösterisi, ışıklı bir dans, ateş dansı ve en sonunda zaten dansa çıkıyor.
Çal keki çal.
8 gibi aşağı yukarı 8 gibi biter. 9 gibi otellerinizde olursunuz. Yarınki program bu. Ertesi gün dediğim gibi Abu Dhabi'ye gidiyoruz otobüsle. Başkent aşağıya doğru gidiyoruz. Yani bütün her yer zaten ulaşım. Yani her şekilde kredi kartını kullanabilirsiniz.
Dolar verdiğimizde 867 dirhem mi verecekler?
Yani hesabını zaten hemen otomatik olarak yapıyorlar. Herhangi bir şey üstten bozdu, alttan bozdu bir şey yok. Dediğim gibi sabittir burada her şey.
Yani İstanbul'daki gibi 28'den alırım, 39'dan satarım yok.
Sabit. Burada her şey sabit. Dediğim gibi yani şeriat ülkesindesiniz. Her korna çalmak yani çok böyle abes bir şey olmadığı sürece yasak. Yani kaza oldu, kavga ediyoruz falan öyle bir şey yok. Yani her şey kurallıdır. Ve yani tabii ki yani demokrasi falan işte bizim maaşımız çok düşük kaldı, işte garsonum ben, işte sendika mendika öyle bir şey yok. Yani emirin ülkesindesiniz siz. Emirin ülkesi burası. Yani kurallar belli. Onlara herkes uymak zorunda. Ama ben greve gidiyorum falan yok öyle bir şey. Yani siz mesela buraya çalışmaya gel. Ya burayı çok beğendiniz. Vizem de var hazır. Ben vizeyle birkaç gün daha uzatayım oteli, kalayım. CV'mi de işte bir takım yerlere vereyim. Belki beni alırlar diye düşünüp öyle bir şey yok. Gelmeden önce bütün anlaşmayı yapmanız gerekiyor. Sözleşmeyi gelmeden önce yapacaksınız. Müzakere edeceksiniz. Bir paketle geleceksiniz. Buraya gelip de iş Çünkü şirket sizi burada işlemlerinizi yapması, sponsor olması gerekiyor. Bu en basit işler için de geçerli. Yani inşaatta çalışan işçiler Hindistan'dan falan kendi başlarına değil bir şirket vasıtasıyla gelirler. Onlar dediğim gibi çok komik rakamlar alırlar. Ama yani yaşadıkları yerdeki şartlar neyse o rakam onlara yetiyor ve buradan ailelerini o parayla besliyorlar. Çünkü burada sabah işe getirirler, akşam işten götürürler, yemeklerini verirler. Belli bir lojmanda da şehrin dışında başka emirliklerde falan yaşatırlar. Dolayısıyla yani onlar için de aynı kurallar geçerlidir. Yani hep belli bir şey vardır. Yani işinizi kaybettiniz, sizi işten çıkardılar. Aa ne güzel, benim 2 senelik oturum iznim var, devam ederim falan yok. Eğer iş akdiniz sonlanırsa bir ay içerisinde yeni bir iş bulursunuz. Bulamazsanız hani öyle boş dolaşmak yok. Yani geçen mesela dilencileri toplamışlar. Turist vizesiyle gelen 250 tane dilenci vardı. Hapis, para cezası ve şut. Yani her şey güvenlidir, kontrollüdür. Yani dediğim gibi çok etraf kalabalık olacak ama güvenlidir. Çok fazla Türk restoranı, Türk kafesi, Türk lezzeti bulabilirsiniz her gittiğiniz
Cağ kebap.
Öyle.
yerde. Türk kahvesi de bulabilirsiniz. Yani her şeye ulaşmak mümkündür ama unutmayın, kapalı alanlarda sigara içmek yasaktır.
Neden?
Dediğim gibi dışarıda da sigara içme yerleri bellidir. Şimdi zaten
Gazete olabilir mi? Böyle daha iyi.
Turkish köyü.
Çekeceğim onları. Olabilir. Ağaçtan.
Burası böyle boş kalmıştır. Burası da yani hepimizin tercih ettiği alanlardan, pardon, buradan sonraki alan. Gene burada şey var, aradaki boş bırakmışlardır. Ondan sonra yine bir boş alan vardır, yeşil bir alan vardır. Orası da aslında bakir bir plajdır. Gizli plaj diye geçerdi. Bu senenin başına kadar kapattılar bu sene. Yani dediler ki sahibi var, sahibi istemiyor. Bir şey yapılacak falan dedi. Öyle kaldı atıl. Buradan sonra göreceksin. Bütün bunlar ailenin evidir. Zaten bayraklardan, yapılardan görüyorsunuz. Sarayımsı yapılardır.
İçerisi böyle.
Aa, çok güzel.
Saraylara.
İşte gizli plaj da burasıydı.
Bayıldım.
Yani burada herhangi hiçbir şey yoktu. Şeyinizi alıyorsunuz, sandalyenizi alıyorsunuz, havlunuzu alıyorsunuz. Işıklandırma da yok. Yani mesela biraz önce durduğumuz yerde ışıklandırma da vardır, her şey vardır. Aynı Kaliforniya'daki, Amerika'daki gibi yürüyüş parkurları, spor alanları, hamburgerciler falan da vardır. Karşı tarafta bakın bir şeyler görüyorsunuz, yapılar görüyorsunuz. Palmiye Adası işte orası. Palmiye Adası'nın sağ tarafı. Yani o en yukarıdaki hilal şeklindeki palmiyenin sağ kısmına bakıyorsunuz şu anda. Arka tarafta, en arkada görmüş olduğunuz gökdelenli yapı ise Atlantis Otel.
Kaçırıyorsun.
Bak, kaçırıyorsun. Kim yaptı?
Sen gördün mü? Hiç gezip gördün mü onları?
Gezdin mi?
Her yer klinik. Her yer estetik.
Bakın şu anda geldiğimiz yer Marina. Marina'da indikten sonra sağ tarafa doğru devam ettiğinizde beni takip ederseniz orada camlı yerler göreceksiniz. Hemen yan tarafta zaten camlı bir kapı vardır. Onun girişinde bir tane lavabo vardır. Onun içerisinde bir tane süpermarket vardır. Devam ederseniz de zaten sağ tarafa doğru devam ettiğiniz zaman Starbucks vardır. Starbucks'ın tam karşısındaki camlı gene binaya girerseniz de döviz bürosu vardır. Saat 11'de buradan tekrar hareket. Oradan da otele geçiş yapıyoruz. Otel yani.
No thank you. İstinye Marina. Güzelmiş.
Nil artık göbeğini bağlayabilirsin.
Gene.